Burası bizim misafir olduğumuz, misafiri olduğumuz ev. Burası villa tipinde bir ev. Adam oldukça e, ekonomik durumu iyi. Bahçe içinde. Gayet güzel. Adamın arabaları. Hyundai'si. Bahçe güzel. Muz bahçeleri. Çiçekler. Adamın karısının arabası herhalde. Bahçeyi geziyoruz. Adam biraz zengin. Belli. Evet. Evin arka tarafına dolaştık. Ayşe. Beni çeksen. Evi geziyoruz. Bahçe içinde güzel bir villa. Çeşitli meyveler var. İsmini bilmediğim kiviye benziyor. Kivi değil mi?
Deminki yediğimiz.
Sen konuşma. Evet. Evin arka bahçesindeyiz. Malezyalılar bahçelerine biraz önem veriyorlar. Bahçelerine önem veriyorlar. Bu tarafta çekersen adamın bahçesi. Gel. Bizim Konya'daki eve benziyor. Adamın arka taraftaki garajı. Arabası. A T V'si gel. Tamam yeter. A T V'si. Jipi. Sanıyorum beş veya altı arabası olması lazım. Bu da Malezya malı Proton. Yeter. bir, iki, üç, dört, dört altı tane arabası var. Çiçeklerle gezelim istersen. Güzel çiçekler var. Verandası. Birçok meyveler var. İsmini bilmediğim. Biraz önce bu meyveden yedim. Mandalina'ya benziyor. Tadı. Dostumuz, arkadaşımız, bizi gezdirecek ev sahibimiz Mister ne adı lan onun? Brother, hello. Ev sahibimiz. Malezya'yı gezeceğiz. Bugün Kuala Lumpur Bird Park, yani kuş parkına gitmeyi planlıyoruz. Güzel bir yer. Orayı gezdireceğim.